Dostlarım herkese merhabalar. Acil Yayınları Problemler Fasikülünde 7. sorudayız. Sayı problemleri konu başlığımız. Hemen soruları çözmeye başlayalım. Şimdi diyor ki sadece tavuk ve tavşanların olduğu bir kümeste toplam ayak sayısı toplam hayvan sayısının 2 katından 20 fazladır diyor. Şimdi biz burada ne bilmiyoruz? Tabii ki tavuk sayısını. Tavuk sayısını bilmediğim için ben buna x diyeceğim. Tavşan sayısını da bilmediğim için tavşan sayısına da y demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi toplam ayak sayısını hesaplayalım. Tavuğun 2 ayağı olduğu için ve x tane tavuk olduğu için toplam ayak sayısı 2x olacaktır. Tavşandan da tabii ki 4y tane ayak gelecektir. 4 ayağı olduğu için. Bakın bu toplam ayak sayısı. Diyor ki toplam ayak sayısı toplam hayvan sayısının ki o da x artı y 2 katından 20 fazla olduğunu söylemiş. Böylece hemen gerekli işlemleri yapalım. Yani 2'yi içeri dağıtalım. O da ne olacaktır? 2x artı 2y artı 20 olacaktır. 2x'ler gidiyor. 2y'yi bu tarafa attık mı kaldı 2y. 2y eşittir 20. Y eşittir 10 sonucuna ulaşmış olacağız. Zaten kaç tane tavşan vardır diyor. Y tane tavşan olduğunu söylemiştik. Y'yi de 10 bulduk. Cevabımız da 10 olacaktır. Evet, 8. soruyla devam edelim. Bir kap yarısına kadar doluyken, 2 bölü 3'üne kadar doluyken ve tam doluyken olmak üzere 3 kez tartılıyor diyor. Bu tartımların sonucu karışık sırada 36, 27 ve x kilogramdır diyor. Şimdi x'in de 36'dan büyük olduğu söylenmiş. Süper. Şimdi buradaki sayılardan o zaman en büyüğü x. Şimdi kabın ne kadar olduğunu bilmiyorum. Örneğin kaba ne diyelim? 6A diyelim. Boş haliyle birlikte yani tamamen toplam kabın ağırlığını 6A. Şimdi diyeceksiniz ki niye 6A dediniz? Şimdi yarısı alınabilen bir sayı. 6A'nın yarısı nedir? 3A. Yarısı doluyken tartılıyormuş. 2 bölü 3'ü 6A'nın 2 bölü 3'ü 6A'nın 2 bölü 3 katıdır. Yani 12 bölü 3'ten 4A yapar. Bakın bilerek 6 seçtim ki bakın şuradaki 3 sayısı 3'e bölünebilen bir sayı olacağı için ve yarısı 2'ye bölünebilen bir sayı olacağından 6A'yı o yüzden seçtim. Şimdi 4A dedik, bir de tamamı 6A. Bakın burada zaten büyükten küçüğe sıraladığımızda bunu x'e vereceğim. Çünkü x 36'dan büyük, en büyük sayı. 4A'ya 36 vereceğim. Buna da tabii ki 27 vereceğim bakın arkadaşlar. Bundan sonra da ne olacak? Tabii ki buradan A'nın 9 olduğunu buluyorum. 6 kere 9 54, X'i de 54 kilogram olarak bulacağım.
Evet arkadaşlar 9. sorudayız. Diyor ki bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen kişinin çıkış ve inişte attığı adımların sayılarının farkı 8'dir. Şimdi bir kere bir merdiveni ikişer ikişer çıkıyorsak arkadaşlar, üçer üçer iniyorsak tabii ki çıkarken attığımız adım sayısı daha fazla olur. Çünkü ikişer ikişer çıkıyoruz dikkat ederseniz, değil mi? Farkın 8 olduğunu söylemiş. O zaman ne diyeceğim? İnişte attığı adıma x diyeceğim. Çıkışta attığı adım da x artı 8 olacak. Çıkarken ikişer ikişer çıktığı için arkadaşlar daha fazla adım atmış olması gerekiyor. O yüzden ona x artı 8 dedim. Tamam. Şimdi örneğin 10 adım atıyor çıkarken ikişer ikişer 20 basamaklıdır diyebiliyoruz. Yani ben adım sayısıyla kaçar kaçar çıktığımı çarpmam gerekiyor. Bu sebeple ben x artı 8'i 2 ile çarpacağım. Ardından da kime eşitleyeceğim? İnişteki toplam basamak sayısını hesaplayacağım. İnişte x adım atmış. Üçer üçer indiğine göre bu da 3x olacak. Bakın ikisi de basamak. Bu da basamak sayısı, bu da basamak sayısı. O yüzden eşitledim. Böylece 2x artı 16 eşittir 3x. X sayısı buradan 16 geliyor. X sayısı 16 olduğu için de zaten toplam kaç adım atmış? İnişte 16, çıkışta 8 fazlası 24. Toplarsak 40 adım atmıştır diyeceğiz. Evet arkadaşlar 10. sorudayız. Hareket noktasından boş olarak kalkan bir belediye otobüsüne ilk durakta 2 yolcu binmiş. Önce boşmuş dikkat ederseniz. Sonra her durakta hemen önceki durakta binen yolcu sayısından 3 fazla yolcu binmiş. Güzel. Şimdi o zaman şöyle düşüneceğiz. İlk başta boştu. Birinci durakta 2 yolcu binmiş. İkinci durakta bunun 3 fazlası. Sonra bunun 3 fazlası yani 8 yolcu, 11 yolcu, 14 yolcu, 17 yolcu şeklinde bakın bir önceki yolcu sayısından hep üçer fazla olacak şekilde binmiş. Tabi inen var mı bakalım. Buna göre son durağa kadar hiç yolcu inmediği, güzel, hiç yolcunun inmediğini söylüyor. Otobüs kaçıncı duraktan ayrıldığında içinde 40 yolcu bulunur diyor. Toplayacağız. Hangisi 40'a eşitti? Kaçıncı durakta 40'a eşitse o durağı bulacağız. Hadi bakalım. Şimdi zaten bunlar üçer üçer arttığı için ardışık olarak gidiyor. Bir aritmetik dizi var karşımızda. Tabi aritmetik dizi bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bu AYT konusu olduğu için oradan çözmeyeceğim soruyu. Tamamen deneyerek çözeceğim ama şöyle bir tüyo vereyim. Ardışık olarak giden sayılara baktığımızda arkadaşlar örneğin baştaki ile sondakinin toplamı neyse baştan ikinci ile sondan ikincinin toplamı aynıdır. İsterseniz bakın 2 ile 17'nin toplamı 19, 5 ile 14'ün toplamı da bakın 19. Zaten bu ikisini topladığımda 38 yapıyor. Bir de burada 8 ile 11 var, 19, 3 tane 19 var. Yani 42 her halükarda geçiyor. O yüzden demek ki ben 17'ye kadar gitmeyeceğim. Hatta şöyle bir 14'ü deneyelim isterseniz. Ne olur arkadaşlar?
Bu arada <laughs> tavuk sesleri gelebilir. Köyden anlatıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi 2 ile 14'ün toplamı 16. Bakın 5 ile 11'in toplamı 16. 32. Bir de ortada 8 var. Böylece toplam 40 yapabiliyor. Tamam, bulduk. Ne yapacağız? 2 ile 14 kaçıncı durak oluyor? 1, 2, 3, 4, 14. 5. durak diyeceğiz ve cevabı da böylece bulmuş olacağız. Evet dostlarım, 11. sorudayız. Uzaktan kumandalı bir oyuncak uçakta yukarı tuşa her bastığımızda uçak 4 metre yükseliyormuş. Aşağı tuşa her bastığımızda ise uçak 3 metre alçalıyormuş. Oyuncak yerdeyken yukarı ve aşağı tuşlarına toplam 10 kez basıldığında, şimdi böyle diyor ama aklıma şu soru geliyor. Tamam, toplam 10 kez basmışız. Ama kaç kez yukarı kaç kez aşağı basmışız bilmiyoruz, değil mi? Hemen ne yapalım o zaman? X kez yukarı, hatta şöyle yapalım isterseniz. Ne istiyor benden? Yerden yüksekliği 12 metre olduğuna göre aşağı tuşa x diyelim o zaman. Hadi aşağı tuşa x diyelim. Gerçi fark etmezdi ama ben ne bileyim cevabı direkt bulmak adına aşağı tuşa x dedim. Toplam 10 kez basıldığı için buna ne diyeceğim? 10 eksi x diyeceğim, değil mi? Toplamı 10 olması lazım. Bakın eksi x artı x gider. Böylece geriye 10 kalır. Bundan sonra tabii ki akla şu soru geliyor. Diyorum ki ben ya aşağı tuşa kaç kere bastı bu? 10 eksi x kere bastı dedim, değil mi? Örneğin 4 kere bassa her basışta 4 metre yükseliyor. O zaman 16. Çarpacağım. Şu ikisini çarpacağım. Böylece mesafeyi hesaplamış olacağım. Hadi yapalım. 4 ile 10 eksi x'i çarpacağım. Yani 4 metre her defasında. Ondan sonra <laughs> tavukların sesi artmaya başladı arkadaşlar. Hemen cevaplayalım soruyu da bitirelim. 4 ile 10 eksi x'i çarpacağım. Ardından da 3 ile de x'i çarpacağım. Yalnız şöyle bir durum var. Bu yükselme, bu alçalma. O yüzden çıkaracağım. Net mesafeyi hesaplamış olacağım. Tamam. Bakın dikkat ettiniz mi? Niye x ile 3'ü çarptım? Çünkü her aşağı tuşa bastığımızda 3 metre alçalıyormuş. Kaç kere bastım? X kere bastım. O zaman 3x toplam mesafe olmuş oluyor. Umarım anlaşıldı arkadaşlar, değil mi? Şimdi bundan sonrası çok kolay. Hemen şu işlemleri yapalım. 40 eksi 4x eksi 3x toplam mesafe 12 metre oluyormuş. Bunu da söylemiş net mesafeyi. Böylece 40 eksi, bakalım burayı doğru mu yaptık? Aynen öyle. 7x eşittir. 7x eşittir 28, x eşittir 4 bulundu. Harika. Demek ki aşağı tuşa bakın x zaten bu 4. Yukarı tuşta o zaman 10 eksi 4'ten 6 mı? Bir de sağlama yapalım. 6 her defasında 4 metre, 6 kere 4 24 yukarı. 4 kere de aşağı her defasında 3 metre, 4 kere 3 12 metre aşağı. Net mesafemiz bakın 12 metre olmuş oluyor.